Calc'nClean ile Siemens E Q yedi yüzünün kireç temizleme ve bakımını gerçekleştir. Kahve kalitesinin her zaman en üst seviyede kalması için cihazın seni uyardığında Calc'nClean programını çalıştırmalısın. En iyi sonuç için orijinal aksesuarları kullanmanı öneririz. Menüden Calc'nClean programını etkinleştir. Ekran seni tüm süreç boyunca yönlendirecek. Damlama tepsisini ve süt haznesini boşalt, temizle ve yerine geri tak. Kahve çekirdek haznesini ve temizleme tableti bölmesini açarak içine bir temizleme tableti yerleştir. Su haznesini çıkar, kireç işareti seviyesine kadar ılık suyla doldur ve içine bir Siemens kireç çözücü tablet ekle. Çıkış sisteminin altına bir litrelik bir kap yerleştir ve su haznesini yerine tak. Kireç çözme işlemi birkaç dakika sürecektir. Su haznesini durula, taze suyla doldur ve tekrar yerine tak. Cihazın temizleme işlemini otomatik olarak başlatacak. Kabı kaldır, damlama tepsisi ile süt haznesini boşaltıp yerlerine yerleştir. İşte bu kadar. Siemens E Q yedi yüzün sana taze demlenmiş bir cappuccino hazırlamak için hazır. Siemens Ev Aletleri.